Evet, ameliyat tekniklerinden bahsetmek gerekirse gastrik bypass'ta biz midenin proksimal 4-5 santimetrelik kısmını ana mideden ayırıyoruz. Küçük bir poş haline getiriyoruz, avuç içi kadar. Ve bu ince bağırsağın başlangıç kısmından itibaren 1 metre ilerisinden jejunum dediğimiz ince bağırsağı bölüyoruz. Alt kısmını getirip bu küçük poşa birleştiriyoruz. Yediğimiz gıdalar küçük poştan ince bağırsağa direkt akıyor. Bu üstte kalan ince bağırsak kısmı 1 metrelik kısmı ise ayırdığımız kısımdan itibaren 1 veya 1,5 metre daha ileri, hastanın vücut kitle endeksine bağlı olarak 1,20, 1,40 gibi tutabiliyoruz. Yaklaşık 1-1,5 metre daha ilerisine ince bağırsağa ince bağırsağa anastomoz yapıyoruz. Ve böylece mide küçülüyor. Çok küçük bir poş. Yediğimiz gıda miktarı azalıyor. Kısıtlayıcı bir ameliyat ve bağırsak da kısalmış oluyor. Dolayısıyla emilim de azalıyor. Bu ameliyat hem kısıtlayıcı hem emilim azaltıcı ve çift etkinliği olan bir ameliyat. Dolayısıyla gerçekten hem kilo vermede çok etkin hem diyabeti, metabolik cerrahi düzeltmede çok etkin bir ameliyat. Bu ameliyatı da laparoskopik yapıyoruz teknik olarak ve ameliyattan sonra ertesi gün hasta çok rahat yiyebiliyor, çok rahat içebiliyor. Daha sonraki hayatlarında da yemek yediklerinde bir tıkanma, bulantı, kusma gibi bir şikayetler olmuyor. Yani gastrik bypass'ın sleeve en büyük avantajı, üstünlüğü rahat yeme içme hayatlarını sürdürmeleridir. Transit bipartisyon, biliyer diversiyon ameliyatlarından birisi de transit bipartisyondur. Gelince transit bipartisyondan bahsedecek olursak, transit bipartisyonda biz önce mideyi tüp mide şeklinde küçültüyoruz. Ancak burada çok minimal tüp mideye göre biraz daha antrumu büyük bırakarak küçültüyoruz. Çünkü oraya anastomoz yapıyoruz. Küçülttüğümüz mideye ince bağırsağın başlangıç kısmı değil de bitiş kısmı, kalın bağırsağa yakın kısmından itibaren 1 metreden bir işaretleme yapıyoruz. 2,5 metreden de ince bağırsağı bölüyoruz. Alt ucunu getirip bu tüp mide yaptığımız mide ile birleştiriyoruz. Üst ucunu da o işaret koyduğumuz 100 santime götürüp birleştiriyoruz. İnce bağırsağı ince bağırsağı birleştiriyoruz. Nasıl bir durum oluşuyor? Burada mideden, klasik mideden çıkışını korumuş oluyoruz. Midede yediğimiz gıdalar 3'te 1'i eski yolundan devam ediyor. İnce bağırsak başlangıç kısmından itibaren devam ediyor. 3'te 2'si de yeni oluşturduğumuz ince bağırsakla mideyi birleştirdiğimiz yeni ağızdan aşağıya geçiyor. Bu yeni oluşturduğumuz kısım 2,5 metre. Normalde bir ince bağırsağın uzunluğu 5 ile 7 metre arasında değişmektedir. Dolayısıyla gıdaların 3'te 2'si çok erkenden ince bağırsağın son kısmına, yani terminal ileum dediğimiz kısma ulaşıyor. Ve gıdaların oraya erken ulaşması interleukin 2 dediğimiz hormonları salgılatıyor ve C-peptit, glikopeptit Y gibi hormonlar aktifleşiyor. Bunlar da inaktif hale gelen insülini aktifleştiriyor. Ve insülin aktifleşince de şekeri düzeltiyor. Glikozun yükselmesini engelliyor. Yani diyabeti, şeker hastalığını metabolik olarak kontrol altına almış oluyoruz.
Ve insülin yaptığımız yüksek dozlarda insülinle kontrol altına alamadığımız hastalara daha çok bu ameliyatı tercih ediyoruz ve bunlar inanılmaz bir şekilde hastanede ikinci, üçüncü günden itibaren dramatik bir şekilde düzeliyor. Biz hastanede henüz insülinlerini kesiyoruz. Üçüncü gün taburcu ederken ilaçsız gönderiyoruz hastaları çoğunlukla. Tansiyonları da çok kısa sürede, bir ay gibi sürede genellikle bir düzene giriyor. Yağ oranları 1-2 ay gibi sürede düzene giriyor. Metabolik olarak gerçekten birçok hastalıklardan hasta arınmış oluyor. Ve bu ameliyatlar metabolik olarak düzelme sağladığı kadar obeziteyi de düzeltiyor. Hastaların %90'ında obezite açısından da çok etkin. Hastalar fazla kilolarını kaybediyorlar, fit bir görünüme kavuşuyorlar. Yani eğilip ayakkabısını bağlayamayan, günlük işlerini yapamayan hastalar artık çok rahat günlük işlerini yapan ve aktif, kimseye muhtaç olmayan bireyler haline geliyor. Ve çok iyi sonuçlar verdiği için ve ameliyat da sorunsuz, ağrısız, sızısız, 3-5 gün gibi sürelerde de hastalar normal hayatlarına döndüğü için bunlar hastalar açısından ve hekimler açısından son derece yüz güldürücü ameliyatlardır. Ve hastalar gerçekten inanılmaz tercih etmektedir. Bu hasta ameliyatlar da basında vesaire anlatıldığı gibi çok riskli ameliyatlar değildir. Teknik olarak ameliyat başarısı iyi ekiplerde, iyi kliniklerde son derece risksiz, son derece komplikasyon oranları düşük ameliyatlardır. Diyabeti olan hastaların kesinlikle diyabetten ızdırap olmamaları, diyabetin geliştirdiği komplikasyonlar, göz bozuklukları, böbrek bozuklukları, böbrek yetmezlikleri, diyalizler, ayaklarda yaralar, ayak amputasyonları gibi sonlara varmadan önlem alıp ameliyatlarını olsunlar, diyabetlerinden kurtulsunlar. Kesinlikle öneriyoruz.